Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi huzur hepimizin üzerine olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber bir Fiat Egea sürüş videosuyla karşınızdayız inşallah. Ee, videomuzda ne yapacağız? Ee, onu söyleyelim öncelikle. Videomuzda arkadaşlar arabamızı süreceğiz. Uzun yol deneyimlerimizi sizlerle beraber göreceğiz inşallah. Şimdi kardeşim çok fazla telefona bakmana gerekiyor. Ee, şey yapsan yeterli. Tutsan yeterli. Kardeşimi getirdim arkadaşlar. Videoyu beraber çekiyoruz. Ee, yardımcı olmovie için. Şimdi eve doğru bir uzun yolculuk yapacağız. 40 kilometre bandında bir yol serüvenimiz var. Ee, giderken 10 dakikalık periyotlarla çekeceğiz ve en sonunda da uzun metrajlı bir Videoyu video çıkartacağız arkadaşlar. Yakıt tüketimi işte giderken ki deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız ve bir yıllık bu süreçte de bu araba bizdeydi. E, 1.4 Egea'nın 0 olarak almak mı mantıklı? İhincel mi mantıklı? E, bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Yakıt tüketimi olarak şu ana kadar bu araba bizi e, üzmedi. Ortalama şehir içi hiç uzun yol yapmadığım için şehir içi olarak arkadaşlar e, 10 litrelik bir tüketimimiz var ve araba henüz orajdan çıkmış durumda değil. 3000 kilometredeyiz. 2900 36 kilometre arkadaşlar. Şu an arabamızın kilometri değeri. Ee, ve bu arabadaki e, en belirgin noktalardan bir tanesi yani. arabanın kesinlikle vites aralıkları e, düşük olması arkadaşlar. Buradan bir gün personel gireceğim diye korkuyorum aslında ama Arabayı devirli kurdağın kullandığınız zaman aslan gibi gidiyor arkadaşlar. Bu noktada, bu noktada kimse bunu yadırgayamaz. Bakın mesela şöyle. Çok hızlı gidebiliyor yani araba ama devrini aldıracaksınız Araba Ben de böyle kullanmayı çok sevmem. Böyle aşırı hızlı gideyim. Şöyle kullanayım, böyle kullanayım. Büyüm olmaz çok fazla. Ee, kesinlikle. Bunu söyleyelim. Tamamen arabadan istediğiniz Ben de diğer tarafa girecek sandım yani. Aslında benim hatamdı mı? adamın o evet. yöne döneceğini kestiremedim. O da çok hızlı bir şekilde. 86 alıp devam edeceğim. Herhangi bir program olmasın diye. Şu anda yakıt tüketimi 10 litre. Ee, o şeyin içinde ben biraz dolandım. Gidip video çektiğim yerin içinde dolandım. 30-40 ee, kilometre arası gidip geldiği için ee, yakıt tüketimi o yüzden biraz artmış olabilir. Şu an 10 10.2 oldu. Bir tık düşürmeye çalışacağız bunu. Kaç dakikadır araba açık? 20 dakikadır araba açık. Ortalama mesafemde 10 kilometre olmuş. 10 kilometre orada bir sürmüşsün ben içinde gezmişim. E, ortalama hızında 20 kilometreymiş. 20 kilometre de verirsin 10 litre arkadaşlar. Şu an artı e, işte bu 9.9'a düştü mesela. Biz sağ tarafta döndüm yani böyle. Hızlı bir giriş yaptığımı düşünüyorum. Şu an 9.5 arkadaşlar tüketim. Öndeki araba çok yavaş. Fiyerle bağlı. Sola sinirlerimizi çakalım. Şöyle çıkalım. Şöyle orta şeride geçelim. Sabit gelişimizi açalım. 85 yapalım. Azıcık da 85 ile gidelim. Sonra 100 kilometreye çekip 6. vitese atacağım. Yani bir de top speed de yapabilirim. Böyle hızlı bir gidiş de Ama gerek yok. Bir tüketim görelim ne kadar oldu. Evet. Aslında bunu yüze çekelim arkadaşlar. Az hızlanayım ben 5. testi. çok kolay bir şekilde kullanıyor. Şu an 8.8'e düşürdük yakıt tüketimi 100 km hızla devam ediyoruz. Kaç dakika oldu kardeşim? 6. Arkadaşlar ee, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, anlık yakıt tüketimimiz 8.7 gitgide düşecek. Bu yoldaki mesafe arttıkça e, gitgide düşecektir. Ben biraz o içeride gezintimden dolayı böyle arttırdım. E, kesinlikle yani insanların söylediği gibi e, yok kaç litre? 11 litreden aşağı düşme gibi bir söylenme kesinlikle öyle bir şey söz konusu bile değil. E, Yakıt tüketimi uzun yoldaki gitgide düşer bu. Ve ben, ben bu emin olun şehir içinde de çok i yeah. do kadar düşük şu arkadaşlar bu gayet güzel bir değer evet biz bu taraftan gideceğiz şöyle de gireceğiz dönüyoruz arkadaşlar e, geri kaçırma yokuş kalkış desteğimiz bu aramada mevcut. 10 dakika oldu. Abicim ne yapıyorsun? Gözünün yağını yiyeyim. Göz göre göre çarpacağım bize. 32 acı 0.70 Vallahi Valla göz göre göre çarpıyor da. Tamam videoyu burada kapatalım. Allah emanet olun. Sevgi ve sağlıkla kalın inşallah.